P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdiği anayasa değişikliği paketine ilişkin görüşlerimizi kamuoyu ile paylaşmak istiyoruz. Anayasalar toplumsal uzlaşma metinleridir. Bir anayasanın tümüyle yeniden yapılması da bazı maddelerinin değiştirilmesi de toplumun tüm kesimlerinin ortak akıl ve kabulünü gerektirir. Bu gerçek yalnızca darbe anayasalarının yazılmasında yok sayılır. Bir darbe ürünü olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın da bugüne dek pek çok maddesi değiştirilmiştir. Ancak şimdi yapılmak istenen demokratikleşme için anayasa değişikliği değil, bir rejim değişikliğidir. on beş yıldır iktidarda olan partinin fiili genel başkanına ülkeyi ve insanlarımızın hak ve özgürlüklerini teslim etme girişimidir. Bu girişimi kabul etmiyoruz. Çünkü öngörülen Cumhurbaşkanının yetkilerini genişletmek ya da başkanlık sistemi getirmek de değildir. Getirilmek istenen sistemin adının Cumhurbaşkanlığı olarak anılması bir aldatmacadan ibarettir. Yapılmak istenen parlamenter demokratik sistemin ortadan kaldırılması girişimidir. Cumhuriyetin kurucu değerlerine yapılan bir saldırıdır. Yetkileri tırpanlanıp tek bir adama devredilmek istenen meclis, Kurtuluş Savaşı'nı yöneten Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde büyük zaferi kazanan,
Bitiyor, bitiyor ya.
egemenliği kayıtsız şartsız millete devreden, saltanatı ve hilafeti, hilafeti kaldıran, servi yırtıp Lozan'ı imzalayan, Cumhuriyeti ilan eden Gazi Meclisi.
Buyurun açıklamanızı yapın. Bitiyor kardeşim, bitiyor.
Yasama, yürütme ve yargı kendi üzerine almakta
Arkadaşlar, Ba- basın açıklamasına niye tahammül etmiyorsunuz?
özelliği olan kuvvetler ayrılığını yok etmektedir.
Hayır ya.
Var tabi. Var tabi. İşte iktidar budur.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Beş dakika bak. Arkadaşlar bekleyin. Bakın bana. Arkadaşlar bana bakın ya. Arkadaşlar tamam. Bekleyin. Bekleyin. Tamam. Tamam.
Bir dakika. Halkla. Bir dakika. Herkes konuşmasın. Arkadaşlar. Bakın herkes konuşmasın.
Yarım sayfa okumamıza. Bunların bunların yaptığı, nereden talimat aldılarsa
Arkadaşlar, halkla polisi karşı karşıya getirmeyin. Tamam. Konuşmayın. Halkla polisi karşı karşıya getirmeyin. Halkla polisi karşı Halkla polisi karşı karşıya getirmeyin.